Al bakalım kafana göre. Hadi Yağmur, bayram şeker alışverişine geldik. Efendim Yaprak.
Anne ya arkadaşlar merhaba demedik.
Tamam in sen de seç. Sen de seç. İn anneciğim.
Anne arkadaşlar merhaba demedik ya.
De o zaman annem.
Ay düşecek. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün e, bayram çikolatası şekeri almaya geldik ve birçok şeker.
Bayram çikolatası şeker. Baban nerede ya? Arabayı verseydik babana.
Bir şey olmaz, hadi gelin anne seçin.
Heh, efendim.
Göndersene.
Geliyorum ama arabayı burada bırakamayız ki. Yağmur.
Geliyorum anne.
Ee, babana versen arabayı. Yüksel arabayı alır mısın? Biz bayram şekeri alacağız. O da bir şeyler alıyor orada ama. <laughs> Gel hadi gel Yaprak, seçelim.
Anne ben seçsem olur mu, ne olur?
Tamam hadi seçelim gel.
Söyleyelim bana yok mu?
Bak gel, bir sürü var burada.
Ee, ilk önce poşet.
Biz mi dolduruyoruz ama? Biz mi dolduruyoruz? Tamam biz dolduruyormuşuz Yağmur. Bunların hepsi aynı mı peki?
Tamam.
Öyle mi? Seçtiklerimizi ayrı ayrı koyacakmışız Yağmur. Önce bence gel bir bakalım, bak şu tarafta çikolatalar da var.
Ee, çikolataları ayrı, şekerleri ayrı mı yapacağız?
Yaprak gel. Hepsini ayrı koyuyormuşuz.
Tamam, o zaman ben çikolatalar...
Orayla burayı da herhalde karıştırıyor muyuz? Bilmiyorum ki.
Ben buradan alacağım anne.
Tamam gel. Tamam sana da oradan alacağım gel.
Çok güzel duruyor anne.
Karar verdin mi Yağmur?
Dur anne, seçmeye çalışayım ben. Hepsi çok güzel.
Yağmur gel gel bak burada neler var gel. Aa çocukluğumuzda biz bunlardan şey yapıyorduk, yiyorduk. Çok hoşuma giderdi.
Ben de yemiştim bir kere.
Bak bunlar da var Yağmur.
Aa, onlar da güzel de. Anne ben ilk başta bunlardan başlamak istiyorum.
Tamam ayrı ayrı koyuyorsun ama tamam, az az al Yağmur. Çok e, ihtiyacımız yok çünkü.
Tamam. Anne ben de aldım.
At kızım at. Sen de aç. Hadi ama kapanacak ya şimdi, biraz acele etmeniz lazım. Bakayım ne kadar koydun, yere düşürdüklerini al Yağmur.
Ay düştü yere.
Bakayım anneciğim ne kadar aldın? Bundan bu kadar yeter şimdi, karışık alacağımız için onu alalım.
Ben şimdi bunu kapatıyoruz.
Ondan mı alalım? Sen de ondan al o zaman. Ablası yardım et.
Anne birisi yağmur, birisi de benim.
Öyle değil, poşette alacağız Yaprak, poşete koyacağız.
Birisi yağmur, birisi de benim yani.
Tamam ablam poşet getirsin, poşete koyalım.
Ben e, ne yiyeceğim başka bir şey, yağmura da başka bir şey alacağım.
Tamam olur o zaman, tamam. Gel ablanın poşetine koyacaksın ama. Koy bakalım. Ablası birkaç tane daha koy ondan.
Anne. On çeşitli çeşitli. Anne.
Çok alma Yağmur, yeter o kadar.
Yeter değil mi?
Yeter bence. Ya
Fazla hatta. Bunlardan da koyalım mı?
hayır. Tamam onlardan da ama çok az al ondan. Çok şey değil.
Anne ama aynı poşete koyamayız ki.
Hayır ayrı koyacaksın hepsini.
Şunu da şöyle veriyorum sana.
Ver onları, ben ablaya vereceğim şimdi.
Ee, bak.
Yaprağın istediğinden de üç beş tane al Yağmur.
Tamam. Yaprak bak, e, birazcık da şeker mi alsak ha? Hep çikolata aldık.
Şu istediğinden de al da birkaç tane Yağmur. Hadi kızım.
Tamam, iki tane aldım o zaman bunu.
Yaprak gel. Gel kızım.
Hangisinden?
Yağmur şundan istiyor galiba. Yaprak göster hangisiydi? Şunlardan mıydı? Bakayım. Ver ablana onu. Ablana ver.
Ha, bundan. Tamam dur.
Onu da ver.
Şu, ay elim kaldı içinde ya.
Yağmur yapra e, yapraktakini de al da.
Tam bundan istiyor işte.
Tamam, elindekileri de al ama elinde kalmasın.
Al bakalım.
Tamam yeter o kadar. Kaç tane attın?
Daha almadım ki.
Ha pardon.
Heh, yeter bu kadar.
Yeter yeter, o da yeter, tamam.
Çok fazla olmasın çünkü arkadaşlar biz çok fazla çikolata yiyen biri değiliz.
Gel gel şekerlere bakalım hemen. Gel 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 gel. Oradan değil yaprak, bu taraftan gel.
Çok güzel görünüyor. Hepsi rengarenk.
Şu taraftakilere gidelim. Kahveli şekerler vardı orada. Gel bak.
Hepsi çok güzel görünüyor.
Aman. Aman. Estağfurullah. Aman. Kız dur. <laughs> Küçük bir kızı. Efendim.
Bunlardan.
Bir dakika dur. Yaprak. Limondan al tamam Yağmur.
Bundan mı?
Tamam ondan al.
Ama bunlar sakız ya şimdi ağzı hep yapışıyor, ben sevmiyorum öyle.
Yaprak bunları bırakalım. Şu kahveli şekerden alalım biraz yap Yağmur. Evet.
Anne ben bunlardan istiyorum ya.
Tamam sana ondan alırız. Yağmur fazla bile Yağmur.
Yeterli, hatta fazla. Neyse bir şey olmaz.
Tamam koy yeter o kadar.
Anne bunu da sonra Baksana anne.
Tamam. Tamam. Şunları verelim mi size?
Baksana. Anne bir de şunu verelim.
Tamam birazcık da yaprağın istediğinden al, başka da alma.
Tamam şey.
Hangisinden istiyorsun yaprak? Sarı mı pembe mi?
E, poşet almam lazım ama.
Pembe tamam.
Pembe pembe pembe.
Çabuk ol ama yap. Yağmur kapanıyor. Hadi kızım.
Anne bir şey diyeceğim ya.
Hı? Ne oldu?
Burada rengarenk şekerler var.
Nerede var?
Şu taraftakiler çok renkli gözüküyor anne.
Gel yaprak gel bak burada da varmış.
Gözüme çok renkli gözüküyor bunlar. Aa bak ben onlardan çok istiyordum.
Ama onlar da tofi şey yani yumuşak değil mi Yağmur ya?
Evet ben yumuşak istiyordum zaten.
Az önce yumuşak diye, diye istemedin. Ben de damla sakızı seviyorum işte bak dam.
Damla sakızı da güzel evet. Acaba damla sakızı mı alsak? Ben de seviyorum çünkü.
Ama karıştırma tamam. Maşallah Yağmur sen de bu <laughs> şey, şey alıyorsun.
Evet seviyorum ama ne yapayım?
Tamam al al hadi al.
Anne bunu da ben de istiyorum.
Ay ay yetişemiyorum size. Tamam Yağmur onu da al, başka yok. Tamam mı?
Evet çünkü biraz...
Hayır onu onun içine katamazsın ama. Bir dakika ver onu bir.
Ama abla...
Onu ver bir anneciğim.
Yaprakçım o marketten de alabilirdik bir tane alacaksak.
Dur. Ablası bir tane şunların içine karıştırabilir miyiz? Ha. Şunu al. Tamam. Ver bakayım onu da bana.
Evet tamam yeterli bu kadar. Çünkü bayağı bir fazla aldık.
Aynen öyle. Koş kapanacak koş. Bak ışıkları kapattılar. Koş. Hadi hadi hadi. Ay geldim. Boş ver onları. Yürü yürü. Kasalar kapanıyor. Bak yetişemiyoruz. Bu taraftan yaprak, bu taraftan. Gel sıraya girelim. Gel bu tarafa gel. Burada sıraya gireceğiz bak.